Ama en sona verdiler bence. Ben terlik bir silah olarak. Aynen. Kafası kaldı. Neyse bunlara müzakere yapıyor. Kaldırın, kaldırmazsınız, kaldırmazsınız.
Ben polisler içinde.
Kaldırırsınız, kaldırmazsınız. Biz kaldırmayız dedik. Aa, ben kaldırmazsın. Bir tane şu otelin şey kaydıra kaydıra götürdüler. Çok komik. Aynen.
İl binasının önünde biz eylemimizi sürdürüyoruz. 14 bayramdır biz çocuklarımızla ayrı bayram, buruk bir bayram kutluyoruz. Bayram yaşamıyoruz zaten, bizim bayramlarımız yok. Burada dağa giden baş kandırılmış, bir şekilde beyni yıkanmış bütün çocuklara seslenmek istiyorum. Gelin, hiç olmazsa gelin güvenlik güçlerimize teslim olun. Biz de herkes gibi HDP'liler nasıl çocukları şu anda bayramlarını yaşıyorlar. HDP'liler bir şekilde sizin beyninizi yıkayıp PKK terör örgütüne bir şekilde kandırılmış gönderilmişse, gelin siz de anneleriniz babanızın yanında bayramlarınızı mutlaka kutlayın. Kendi güvenlik güçlerinize teslim olun. Bu ülke hepimizindir. Bizi kimse birbirimizden ayıramaz. Bizim ülke güzel bir ülkedir, güçlü bir ülkedir. Kimse sizi orada da kandırıyorlar, ben buna eminim. Gitmeyin, devlet bunu yapar, şunu yapar, kesinlikle. Ülkemiz adalet ülkesidir, hukuk ülkesidir. Kesinlikle öyle bir şey yok. Siz geldiğiniz zaman mutlaka devletimiz sizi bize verecektir. Gelenler hepsi de zaten kendi ailelerine kavuştular. Siz de gelin, hiç kimsenin yalanlarına kanmayın. Mutlaka en kısa bir sürede fırsatınızı bulduğunuz zaman bir güvenlik güçlerini nerede bulduysanız çekinmeden, korkmadan gelin kendi güvenlik güçlerinize teslim olun.
Şimdi burada ben ters ya. Şu an en mutlu olduğum